Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben ne yapıyorum şu an? Arkadaşlar ben bir kutu yaptım. Tabi diğer videomda görmüşsündür. Görmüşsünüzdür ama onu yayınlamadım. Burada güzel mi güzel bir kitabımız var. Tabi bir sürü sayfası ve güzel şeyimiz var. Burada dursun. Bu ikisi. Vallahi çok güzel, bakın neredesiniz? Heh. Bunlar iki her şey yarıyor. Bunu aldım. Bu da çok güzel. Bakın silgi. Normal silgi arkadaşlar. Burada da böyle not şeyi var. Bakın burada ne var. Bakın. Bununla şey. Ve şimdi kutuyu hazırlayacağız. Kutu, kutu, kutu. Koyalım içine şu anlık. Görmeniz için. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben size bir içine alayım hemen. Bakın böyle. Arkadaşlar bunu yayınlayacağım ama bu kadar. Ondan sonraki ikinci bölümü çekmemi istiyorsanız böyle like atmanız, abone olmanız, zil tuşuna basmanız gerek. Bu bence gönderilecek ama şimdi gönderilmeyecek. Kargo var. İsteyen alabilir. bin lira. Daha devamları var bunların içine. Çok şey koyacağız. Ben şöyle bir açı alayım. Böyle bir açıda dursun. Bir tane daha bir şey koymak istiyorum. Ama çok tehlikeli arkadaşlar. Onu dokunmam yasak benim. Benim altın çünkü. Altın ama çok ağır. Bir de onun yanında bir şey göndereceğim. İsteyen alabilir. Şimdi, şimdi iki dakika dokunacağım. Arkadaşlar aşırı ağır. Şu an zor gösteriyorum. Bakın bu koyayım. Tam orada dursun. Bir de burada böyle kristal taşımız var. Koyalım. Bu arada bu kırık. Kırmışlar doğal taşıma. Neyse koyayım. Arkadaşlar bu arada benim böyle bir şalım var. Bakın bakın. Pembe bir şal. Onu takıyorum böyle. Arkadaşlar satıyorum ama bunu almanız gerekmiyor. Bunu da koydum. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videomu sizi çok beklerim. Ama beni yüz bin like ya da Bir bin like istiyorum. Sizden çok teşekkür ederim. Beni böyle bir iki like attınız ama ben en yavaş gelişen kanalım. Yani her şeyim yavaş. Bakın arkadaşlar, burada şeyimi yemişim. Bu, bunu yemişim. Bedava çıkmadı. Üzgünüm. Koyayım şunu da şuraya da. <laughs> Arkadaşlar ben istediğim zaman video çekiyorum ama bazen çekemiyorum. De bu kalbi koyayım. Arkadaşlar beni bir on abone ya da yirmi abone ederseniz sevinirim. Arkadaşlar. Çünkü benim daha hiç abonem yok. Sadece arkadaşlarım ya da ailem abone oldu. O yüzden birazcık abonem var. Ama arkadaşlar beni altmış bin altmış like ya da abone olursanız gelişen kanal oluruz ve size her içerik çekerim. İstediğiniz içerikleri yazın. İsterseniz Lamborghini, arabalar, her şeyi gösterebilirim. Lamborghini gösterebilirim, normal araba gösterebilirim, oyuncak arabalarımı gösterebilirim. Hatta böyle yumurta gösterebilirim. Hatta bunu da koyayım içine. Neyse koydum. Dinozor yumurtası, şalımı ama kendimi gösteremem, göstermeyeceğim daha. Arkadaşlar çok uzattım. Video çok uzun olacak kesin. Şu an kaç dakika? dört dakika. Arkadaşlar ben yeni başladığım için bana bu kadar çok fazla geliyor. Arkadaşlar o dinozor yumurtası nerede? Heh, bu yumurtayı alıp kıracağım. Pişsin arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ay ben şunu alayım şuraya koyayım. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Bir de kalemleri unutuyordum. Kalemleri koyduysam hiçbir şey anlamazlar. Arkadaşlar ben resim videoları da çekeceğim. Birazdan yeni bir video gelecek kanalıma. İki tane video atacağım bugün. Çünkü çok halim yok. Ama atmaya devam edeceğim. Yarın da belki atarım ama yarın ben misafirime gideceğim. Yani bir arkadaşımın evine. İçindeki Kur'an kursu öğreniyorum. Ben daha Kur'an kursuna gitmediğim için arkadaşlar çok uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar bu arada ben birazdan yeni bir video atacağım. Bu video sadece şimdilik çekilen bir video. Arkadaşlar bir de çok zor yani. Aşırı zor videolar çekiyorum. Her şeyi sizler için çekiyorum. Ne olur like atıp abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Bedava yani, tık tık. Yapacağınız şey tık tık.
Evet arkadaşlar, birazdan resim videosu çekeceğim. İsterseniz onu alın, kendiniz yapın. Çok basit. Her şeyi çizeceğim ama güzel olacak. Hadi görüşürüz. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Hadi görüşürüz. Yine söylüyorum, abone olup like atıp zil tuşuna basmayı unutmayın.